Ben dedim takipçilerimin sorularını ne zaman cevaplayacağım diye düşündüm, durdum. Ama ilk önce elimde soru olması gerekti. Ve bir canlı yayın açtım ve Allah'a şükür ki yeterli dostumuza sahip olduğumuzdan o soruları alabildim. ProTürkGamer'ın ilk soru cevap videosuna hoş geldiniz. Artık cevaplıyoruz ve <laughs> neyse arkadaşlar, kanalımızın ilk soru cevap videosuna hoş geldiniz. Sanırım kanalı açalı belki de 10 ay oldu, Şubat'ı da sayarsak. 10 aydır hiç soru cevap videosu yapmamıştım. Aslında bir soru cevap canlı yayınım vardı fakat o da tabii ekibimiz tarafından pek de uygun karşılanmadı. O yüzden o canlı yayını sildim. Artık video şeklinde bugün açtığımız canlı yayında sorularınızı cevaplıyorum. Evet, ilk sorudan başlayalım. Kaçıncı sınıfsınız? 7. sınıfım. Abi ne oynuyorsun telefondan ya da boş zamanında? Ben genelde boş zamanlarımda, bu arada bir dakika. Evet, yan ekran yapınca daha iyi gözüktü. Neyse. Abi ne oynuyorsun telefondan ya da boş zamanlarında? Genelde ne yapıyorum? Ya işte böyle CapCut'tan animasyon falan hazırlıyorum ya video çekiyorum. Ne oynuyorum derseniz ya Minecraft ya Granny ya da Smile X Corp oynuyorum. Bunların haricinde öyle işte oynuyoruz aga bir şeyler. <laughs> Evet, sıradaki sorumuz. Evet, ismin ne? İsmim ProTürkGamer, lakabım Türklerin Efendisi. <laughs> Gerçek ismimi bazı gizlilik sebeplerinden veremiyorum. Birkaç takipçim zaten ismimi bilmekte. Abi ileride kanalda yine aynı içerikleri mi çekeceksin? Şöyle aynı içeriklerle elbette devam edeceğiz. Fakat bunların yanında yeni içerikler de ekleyeceğim. Merak etmeyin siz. Yazmış ki abi abone hedefiniz kaç? Abone hedefim valla şimdilik ben 1000 aboneyi tercih ediyorum. 1000 aboneye ulaşmak için de her yüzlük aboneye sırayla küçük hedef haline getiriyorum. Asıl hedefimiz 1000 abone olmak. Küçük hedefim şu anda 500 aboneyi geçmek yani. Abi Yiğit Hoca'yla mı ilerleyeceksin? Ya aslında böyle düşünüyorduk da. Ya şöyle, ben liselere giriş sınavına girdikten sonra 8. sınıfta annem ve kardeşim taşınmamız gerektiğini düşünüyor. Ama ben ve babam buna karşıyız. Vallahi bilmiyorum hangi taraf kazanacak. Ama diyelim ki Allah korusun annem ve kardeşim kazandı. O zaman taşınmak zorunda kalacağız ve Yiğit Hoca'yla, yani numarası bende kayıtlı olduğu için telefonumun hattı var. Numarası bende kayıtlı olduğundan belki böyle arayıp sesle işte oradaki sesten ekran videoları veya yayınları yapabiliriz. Ama bunların haricinde kamera videolarının geleceğini pek zannetmiyorum.
Birisi yazmış ki, ha yine aynı kişi. Abi kanal açmaya nasıl karar verdin? Aslında şöyle, benim kanal açma hikayem eskilere dayanır. Eskiden böyle sanki bir kanalım varmış gibi böyle konuşturdum, oynardım. İsmimi bir de yanına Türk kelimesini koyardım. Yani öyle şu an söylemeyeceğim. Neyse işte daha sonra aklımdaki kanal ismini değiştirdim. Daha sonra bu kanalı gerçekte oluşturmaya karar verdim. Yiğit Hoca ile zaten yakın arkadaşız. Neyse daha sonra beraber ProTürkGamer kanalını kurduk. Her ne kadar ikimiz kurmuş olsak da yönetici benim. PTG grubunun da kurucusu ben olduğumdan dolayı öyle yani öyle karar verdik. Burada tam tamına 4 soru var. Abi sonraki videolar ne olacak? Ya alternatif tarih çekerim ya da ne bileyim işte şey de çekebilirim aslında. İşte tarih falan, oyun videoları, canlı yayın olarak da yine oyun oynayacağız. İkinci soru, ben senin kanalını keşfetmeseydim. Samet yazmış, sıkı bir takipçimizdir. Vallahi sen benim kanalı keşfetmeseydin eğer PSK olmazdı çünkü sen akıl yürütmüştün PSK'yı kurmak adına. Ama diyelim ki sonradan aklımıza geldi, PSK'yı kurduk. Ya Utku ya da Sarı Xbox PSK'nın başı olabilirdi. Abi kanalın ismini neden ProTürkGamer koydun? Burada koydun yazmıyor da ben öyle şey yapıyorum. Neyse. Şimdi ben bu kanalı açarken çok pro bir gamer'dım. Yani böyle çok iyi mobil oyun oynardım. Böyle çok iyi taktiklerim, çok iyi savunmalarım vardı. Korku oyunlarında ne, nerede, nasıl, nereden nasıl kaçılır. Yani bildiklerimde cidden çok iyi oynardım. Bir de ben bu kanalı açarken Türk milliyetçiliğine tekrardan Türkiye'ye aşılamak adına tabii bir de Türk olduğum için ortaya da Türk kelimesini koydum ve böyle bir kullanıcı adı oluşturdum. Baldebek izliyor musun? Yok ya. Hiç alakam yok öyle şeylerle. Neyse sıradaki soru. Yine aynı kişilerden demiş ki abi kanalın kapak fotoğrafını değiştireceğim mi? Şöyle aklımda çok iyi bir model var aslında ama bu modeli oluşturmak için bir sürü yer falan araştırıyorum. Yani o modeli oluşturana kadar şimdilik böyle kalacak. Yani beni seviyorsan şu anlık böyle sev. Bir şey desem yapar mısın? PKX Cat. Şu an bu videoyu izliyorsan yorumlara ne yap, işte ne diyeceksen yaz. Ama mantıklı bir şey de bak, tamam mı?
Burada da işte, ha bu arada soru olmayan başka şeyler de şey yapıyor. Çok fazla kırpamadığımdan dolayı. Abi video günü olacak mı? Ya şimdi şöyle ki ben tatillerde sık sık video yüklüyorum. Ama okulun olduğu zamanlarda bir de öğrenci olduğum için videolar çok seyrek bir şekilde gelmekte. Sabahları pek vaktim olmuyor açıkçası. Akşamları da zaten aile üyeleri daha çok böyle şey yapmamı istiyor. Yanlarında oturmamı istiyor. Pek video çekecek zamanım olmuyor açıkçası. Sabahları bazen bir iki tane video atarım. Bunun haricinde bir şey yapmam. Ama tatil olduğunda iş değişiyor. Mesela bugün günlerden cumartesi. Yani herhangi bir video günü belirleyemem. Benim ne zaman video açacağım veya yayın açacağım belli olmaz çünkü. Abi video giriş şekli olacak mı? Ha, giriş şekli. Aslında düşünüyordum. Hatta Minecraft Osmanlısı'na ben bir tane jenerik eklemiştim. Tamam mı? Bu jenerikte cidden güzel jenerikte. Biraz kötü olsa da görüntüsü. Bir dakika, ezan okunuyor. Uzanmıştım da şimdi ezan okunduğu için şey yaptım. Neyse. Yani telif yemiştim. O yüzden Minecraft Osmanlısı'nın sanırım 17. bölümünü kaldırmak zorunda kalmıştım. Bu yüzden başka bir 17. bölüm yayınlayıp yüklemiştim. Eski 17. bölümü izleyenler bilir ne olduğunu. Neyse. Ondan dolayı pek bir giriş şekli yapacağımı düşünmüyorum açıkçası. Ama aklımda çok iyi şey var açıkçası. Sıradaki soru ise abi ilk videoda ne hissettin? Heyecan. Çünkü insan böyle bir başarısız olmaktan falan korkar. Tabii heyecanlanıyorum da. Ben de işte Türkiye'nin ünlü isimlerinden biri olacağım mı? Eskiden böyle değildi. Çok az kişi izlerdi bize. Sadece tanıdığımız arkadaşlarımız falan izlerdi bize. Ama daha sonra ise yaptığım içerikler sayesinde çoğu kişi bizi izlemeye başardı ve çok fazla dostumuza sahip olduk. Bundan dolayı da teşekkür ederim. Ha bu arada arkadaşlar kanalımız 2000 beğeniyi geçti. Bundan dolayı da teşekkür ediyorum. 500 aboneye de çok yaklaştık. Lütfen abone olmayı ve like atmayı unutmayın. 500 aboneye gerçekten yaklaştık. Neyse, sıradaki soru. Abi Yiğit Hoca senin neyin oluyor? Yiğit Hoca benim aslında çocukluk arkadaşım olur kendisi. Şöyle aslında tanışma <laughs> hikayemiz şöyle. Her dostun bir tanışma hikayesi vardır. Şimdi şöyle. Ben yani 7 yaşlarında mıyım ne? Bu sene 13'e gireceğim de. Bundan yaklaşık bir 6 yıl öncesine de gitmek gerekiyor. Bundan yaklaşık 6 yıl önce benim bir tane bisikletim vardı ki artık kardeşimin. Çünkü bayağı küçük geliyordu bana. Zaten pek de kullanmıyordum arızalarından falan dolayı. Neyse, ben bisikletimle dolanıyordum böyle. Dolanmayı severdim. O zaman da yani arkadaşım yoktu. Tuğra dışında. Tuğra benim ilk arkadaşım.
Ama onunla da o zamanlar pek konuşmazdı ve uğramazdık. Daha sonra Yiğit Hoca bir tane taşın üstünde otururken şey yaptık. Daha sonra işte tanıştık, isimlerimizi falan öğrendik. Daha sonra aynı sitede oturduğumuzu öğrendik. İşte dairelerimizi, hangi apartmanlarda oturduğumuzu. Bizim sitede 4 tane apartman var. Ben başka bir tanesinde, o başka bir tanesinde oturuyor. Ama yine de aynı sitedeniz, yani görüşmemiz çok sık oluyor. Daha sonra böyle böyle, daha sonra böyle bir samimileştik. Çok iyi dost olduk böyle. Bir de ellerimizi kessek kan kardeşi de olur. <laughs> Neyse öyle yani. Abi diğer kanalını niye açtın? PTG Okul Akademisi'ni açmamın sebebi şu. Arkadaşlar ben büyüyünce öğretmen olmak istiyorum. Bu yüzden de belki sınıf öğretmeni olurum, belki başka bir öğretmen olurum. Ondan dolayı böyle bir şey yapıyorum şimdiden. Geç durdurduğum için kusura bakmayın le. Neyse. Abi sence kanalda ne kadar ilerler? Ne kadar ilerler? He, ne kadar ilerler? Şimdi şöyle, ben bu kanalı açmamın sebebi Türk milliyetçiliğini aşılamak. Türk milliyetçiliğini aşıladığımda bir de üniversiteye de gideceğim ya, üniversitede iş olacak. Üniversitede belki az devam ettiririm. Öğretmen olduğumda YouTube'u bırakmayı düşünüyorum. Bütün bunların haricinde hem buradan gelen parayla üniversite masraflarımı da çıkarmaya çalışacağım. Paranın çok olduğunu zannetmiyorum. Yani birazını da ailem tamamlar işte masraflarımı falan. Öyle yani. Yani daha ne kadar ilerler? Şöyle bir 2040 yılına kadar ilerler herhalde. Bayağı bir var. Abi kaçıncı sınıfa gidiyorsun? 7. Abi nerelisin? Vanlıyım. Ama şöyle, Vanlı olmama rağmen Bursa'da doğdum ve büyüdüm. Bursa aynı zamanda, yani Van birinci memleketim, Bursa'da ikinci memleketim sayılır. Yani ben Vanlı olsam bile gelecekte oğlum Bursalı olacak. O yüzden pek bilmiyorum. Ya bir de beni şaşırtan şey şu. Benim dedem de Vanlıydı, babam da Vanlıydı, dedemin babası da Vanlıydı, dedemin dedesi de Vanlıydı. Yani abi bizim kökenimiz Van tarafından geliyor yani. Oğlum biz aslında, benim atalarım Safevi Türk'ü de olabilir aslında. Vallahi orası çok karmaşık ya. Neyse. Devam edelim. Bir tane arkadaş sormuş ki tarihin nasıl? Tarihim gerçekten bayağı iyidir. Yani böyle Osmanlı tarihi aynı zamanda zaten çok severim Osmanlı tarihini. Yani YouTube'da ya müzik dinlerim ya oyun videosu izlerim ya kendi kanalımın durumuna bakarım ya da tarih videosu seyrederim. Abi video ne zaman gelir? Çok yakında. Dedim işte tarih veremiyoruz.
Ha, Utku sormuş ki İstanbul'un fethi. Tamam, kısaca özetleyelim. İstanbul'un fethi şöyle gerçekleşmişti. Zamanında bir sürü devlet, hatta Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin kurduğu Emevi devleti bile İstanbul'u kuşatmış fakat alamamıştı. Hz. Muhammed'in bir sözü vardır ki o da şudur. İstanbul, hatta o zamanlar Konstantiniye'ydi. Konstantiniye elbet bir gün muhakkak fetholunacaktır. Onu fetheden kumandan ne büyük kumandan, ordusu ne büyük ordudur. Zamanında tabii önce Yıldırım Bayezid 4 kez kuşatmış, alamamış. Daha sonra Fetret Devri döneminde Musa Çelebi, bir dakika, Musa Çelebi kuşatmış, alamamış. Çelebi Mehmet gelmiş, alamamış. İkinci Murat gelmiş, alamamıştı. Hatta Osman Gazi peygamber sözü için Orhan Gazi'ye vasiyetinde Bursa'yı, İznik'i, İzmit'i ve İstanbul'u fethetmesini söylemişti. Orhan Gazi İznik'i, İzmit'i ve Bursa'yı fethetse de Konstantiniye'yi fethetmeye maalesef ömrü yetmemişti. Zaten pek de bir kuşatmaya hazırlığı falan yapmamaktaydı. İkinci Murad'ın oğlu Fatih Sultan Mehmet ise tabi peygamber sözüne nail olmaya karar verdi ve tabi bazı hazırlıklar yaptı. Büyük şahi topları misal. Bizans işte surları tamir etti. Aylarca süren savaşların ardından 29 Mayıs 1453'te İstanbul fethedildi. Doğu Roma İmparatorluğu yıkılmıştı. İstanbul'un fethinin sonuçları için Fatih Sultan Mehmet'e anlattığımız videoda İstanbul'un fethi kısmını izleyebilirsin. Orada daha detaylıca anlattık. Neyse. Abi kaç soru oldu? Bayağı olmuştur. Evet arkadaşlar, sorularınız bu kadardı. Eğer ki daha fazla soru için kanala like atmayı, abone olmayı ve yorumlara istediğiniz soruları yazmayı unutmayın. Belki ikinci soru cevap videomuz gelebilir. Bunun haricinde hedefimiz şu an 500 abone olmak. Abone olursanız cidden çok sevinirim. Görüşmek üzere, hoşça kalın, sağlıkla kalın.